Yeah. I am the shit like that. Never pretend like that. 10 out of 10 like that. You never contend like that. I am the shit like that. Never pretend like that. 10 out of 10 like that. You never contend like that. I'm hitting the store like I own shit, ayy. I'm trying to be bold with the motions, ayy. Your bitch getting wet like the ocean, ayy. I told you she's into that whole shit, ayy. That's ghost shit, ayy. Wait, hold up a minute. I am just like that. No, you wanna spike that. When it comes to truth and boost, that's why I write that. Never had a slight cap, always had the light pack. Back when the raps were trash, but now they tight tracks. Gotta get going, I pick it up. They wanna see real bars like a prisoner, but never get too far with the listener. The finishers back with the ace and jack, and I'm a king to the queen. The aristocrat is in the heart of the slain that the spade is black, and I'm ashamed that I go to the clubs it's packed. For the diamond in the rough, this is why I track. So let's face it, it's all basic. Try to go outside the lines, it's called tracing. Trying to realize at times it's called braveness. Saying that a pop is crime is called racist. Wait, slow it down. You buy all my tickets, I'm showing up and turning shit out like I got a grudge. I prove to my town that I am who I said I was, and that's facts. That's bullshit. We not into all this so-so shit. We shun all the
Premier Lig, İngiltere futbol düzeyinin en üst klasmanını temsil etmektedir. Kurulmadan yani 1992'den önce Football League First Division adıyla en iyi takımları temsil eden bu lig 1992'de kapatıldı ve günümüzdeki ismiyle Premier Lig kuruldu. İngiliz futbolu 1970 ve 80'lerin başlarında önemli Avrupa başarılarına rağmen 1980'lerin sonunda düşüşe geçti. Yetersiz stadyum ve tesislere sahip İngiliz futbolundaki holiganlık arttı ve 1985'te Heysel faciası yaşandı. Bu yaşanan Heysel faciasına takiben 5 yıl boyunca İngiliz kulüpleri Avrupa kupalarından men edildi. 1888 yılından bu yana İngiliz futbolunun en üst seviyesi olan Football First League Division, İtalya'nın Serie A ve İspanya'nın La Liga gibi en üst ulusal düzey liglerin gerisinde kaldı ve birçok üst düzey İngiliz oyuncu yurt dışına transfer oldu. 1990'ların başında İngiliz futbolundaki düşüş eğilimi tersine dönmeye başladı. 1990 FIFA Dünya Kupası'nda İngiltere yarı finale ulaştı. Avrupa Kupaları yönetim organı olan UEFA, 1990 yılında Avrupa Kupalarında oynamaya hak kazanan İngiliz kulüpleri üzerindeki 5 yıllık yasağı böylece kaldırmış oldu. Daha sonra Manchester United 1991'de UEFA Kupa Galipleri Kupası'nı kaldırdı. Hillsborough faciasının ardından tüm stadyumların koltuklu olacak şekilde düzenlenmesi gibi yüksek maliyetli çeşitli güvenlik standartlarını içeren Taylor raporu o yılın Ocak ayında yayınlandı. Yasağın hemen ardından Avrupa'da gelen bu başarılar yayın gelirlerini arttırmış ve İngiliz futbolu yeniden hızla yükselişe geçmişti. Artık Artık televizyonların da iyice yaygınlaşmasından sonra yayın gelirleri tam 3 katına çıktı ve ligi tek başına götürdüğü düşünen içinde Manu, Chelsea ve Arsenal'ın bulunduğu 10 takım First Division'dan ayrılmak istediğini belirtti. Bu 10 takımın amacı kendi liglerini kurarak fikstürü ve şampiyonu tamamen kendi arasında belirlemek istemesiydi. Böylece hem yayın geliri bölünecek hem de daha fazla izlenebilirlik ve kalite artacaktı. Yapılan müzakereler sonucu 10 kulüp bu ısrarından geri çevrildi ve ligde kalarak fikstür aynen devam etti. 1992'de First Division kulüpleri Futbol Lig'den toplu bir şekilde ayrıldı ve 27 Mayıs 1992'de Football Association Premier League kuruldu. Kurulan bu lig bir limited şirketi olarak kuruldu. Yani limited'in anlamı kısaca ticari şirket olarak geçiyor. Böylece o zamana kadar 4 ligin bulunduğu 104 yaşındaki Futbol Lig de parçalanmış oldu. Premier Lig tek bir bölüm olarak devam ederken Football League ise 3 bölümle devam edecekti. Turnuva formatında bir değişiklik olmazken üst bölümdeki takım sayısı aynıydı. Premier Lig ve yeni First Division arasındaki terfi ve küme düşme prosedürü eski First ve Second Division arasındaki 3 takımın yükseldiği ve 3 takımın da küme düştüğü aynı formatta kaldı. Ligin ilk sezonu 1992-93'te oynandı ve o sezon ligde tam 22 takım mücadele etti. Sheffield United'ın Manchester United'a karşı 2-0 galip geldiği maçta Brian Deane Premier Lig tarihinin ilk golünü atmış oldu. Yeni kurulan ligin ilk sezon katılımcıları Arsenal, Aston Villa, Blackburn Rovers, Chelsea, Coventry City, Crystal Palace, Everton, Ipswich Town, Leeds United, Liverpool, Manchester City, Manchester United, Middlesbrough, Norwich City, Nottingham Forest, Oldham Athletic, Queen's Park Rangers, Sheffield United, Sheffield Wednesday, Southampton, Tottenham Hotspur ve Wimbledon'du. Luton Town, Notts County ve West Ham United eski First Division'ı 1991 ve 92 sezonunda küme düştükleri için Premier Lig'in açılış sezonunda yer almadılar. Ayrıca siftahı Manchester United yaptı ve 92-93 sezonunda İngiltere Premier Lig'in ilk şampiyonu Manchester United oldu. Kurulduğu 1992 yılından sonra gerek stadyumların düzenlenmesi gerek holiganlığın azalması ile birlikte İngiliz futbolu hızla yükselişe geçti. Artık İngiliz futbolcular başka liglere transfer olmuyor, şehrinin takımlarında görev alıyorlardı. Gelen muazzam yayın gelirleriyle birlikte İngiliz kulüpleri ekonomik olarak tarihin en iyi dönemini yaşıyor ve yurt dışı transferlerinde ise ciddi bir artış oluyordu. Artık hem gelen hem de giden futbolcular yüksek bonservis paraları ile transfer olmuş ve ligin marka değerine katkıda bulunulmuştu.
That's how it goes when you Hollywood perfect.
2000'li yılların ortalarında Premier Lig'de Top 4 olarak adlandırılan Arsenal, Chelsea, Liverpool ve Manchester United takımlarının hakimiyeti mevcuttu. Bu 10 yıl boyunca UEFA Şampiyonlar Ligi'ne katılım hakkı getiren ligin ilk 4 sırasının hakimi bu takımlar oldu ve 2003-2004 ile 2008-2009 yılları arasındaki 6 sezonun 5'inde Top 4 olarak adlandırılan takımlar yer aldı. Top 4'dan başka hiçbir takım ön elemeye dahi Avrupa kupalarına dahi yaklaşamıyor ve hakimiyetini Top 4 olarak adlandırılan Arsenal, Chelsea, Liverpool ve Manchester United devam ettiriyordu. Arsenal 2003-2004 sezonunu yenilgisiz olarak şampiyon tamamladı ve Arsenal'ın elde ettiği bu başarı Premier Lig tarihine damga vurdu. Bu şampiyonluğun ardından ise topçulara ağzımıza hala pelesenk olan tek bir lakap takıldı. Yenilmezler. 2005 ve 2012 yılları arasında 8 Şampiyonlar Ligi finalinin 7'sinde Premier Lig temsilcileri vardı. Ve yalnızca Top 4 kulüpleri bu aşamaya ulaştı. Leeds United Top 4 dışında 2000-2001 sezonunda Şampiyonlar Ligi'nde yarı finale kalarak ulaşan tek takım oldu. 2009'u takip eden yıllarda Tottenham Hotspur ve Manchester City takımları düzenli olarak ligin ilk 4 sırasına girmeye başladı ve Top 4 tabirini büyük altılı anlamına gelen Big Six'e çevirdi. 2009 ve 2010 sezonunda Tottenham'daki 4. oldu ve 5 yıl önce aynı başarıyı yakalayan Everton'dan bu yana ilk 4'e giren ilk takım oldu. Elit bir süper kulüpler grubu ile Premier Lig çoğunluğu arasında fark eleştirilse de bu grubun diğer Premier Lig kulüplerinden daha fazla harcama olanakları nedeniyle fark devam etti. Manchester City ve Tottenham Hotspur tablonun en üst ucundaki varlığından bu yana hiçbir takım üst üste 2 sezon Premier Lig şampiyonluğunu kazanamadı. Buna ek olarak da Premier Lig hiçbir kulübün 2010'lu yıllarda şampiyonluğunu bir sonraki sezonda devam ettiremediği UEFA ülkelerindeki tek ulusal düzeydeki kulüptür. Yani bir takım sadece bir sezon şampiyon oluyor ve devamını getiremiyor. Manchester City 2011-2012 sezonundaki şampiyonluğunu kazanırken 1994-95 sezonunda Blackburn Rovers şampiyonluğundan bu yana Big Four dışındaki şampiyon olma başarısını gösteren tek kulüp oldu. Aynı sezonda Big Four takımlarından Chelsea ve Liverpool ise o sezondan bu yana ilk kez lig ilk 4 sıranın dışında tamamladı. Ligde sadece ilk 4 Şampiyonlar Ligi'ne katılım hakkı kazanıyor. Hal böyle olunca da büyük altılı dediğimiz elit takımlar Şampiyonlar Ligi için birbiriyle rekabet etmeye başlıyordu.
Rekabet inanılmaz bir seviyeye gelmiş oldu. 2016'ya kadar Big Six hegemonyasında devam eden lig, Leicester City'nin peri masalını gerçekleştirmesiyle birlikte bozuldu ve 6 büyük takımdan 3'ü ilk kez Şampiyonlar Ligi'ne katılım hakkı kazanamadı. Ayrıca büyük altılı dediğimiz elit takımların önünde ise şampiyon olmayı başaran ikinci İngiltere takımı olmuştu Leicester City. 1995 yılında ligdeki takım sayısı 22'den 20'ye düşerken o sezon 4 takım ligden düştü ve sadece 2 takım. En üst futbol ligi Premier Lig kuruluşundan önceki yıl 1991-92 sezonunun başlangıcında 22 takıma çıkarılmıştı. Tüm büyük Avrupa liglerinin 2007-2008 sezonunun başlangıcında 18 takıma indirilmesini istedi. Premier Lig ise böyle bir azalma isteğine karşı direneceğini duyurdu. Sonuç olarak da 2007-2008 sezonu 20 takımla yeniden başladı. 2007 yılında ise ligin adı Football Association Premier League yerine yalnızca Premier Lig olarak değiştirildi. Premier Lig'in kurulmasından bu yana tüm şampiyonları şimdi ekranlarınıza getiriyorum.
That's how it goes when you Hollywood perfect.
Premier Lig'deki menajerler antrenman, takım seçimi ve oyuncu alımına dahil olmak üzere takımın günlük işleyişinde yer almaktadırlar. Zaten bu konuyla ilgili detaylı olarak teknik direktörler videomuzda bahsediyoruz. İzlemediyseniz izleyebilirsiniz. Onların etkisi kulüpten kulübe değişir ve menajerlerin kulüp sahipleriyle birlikte taraftarla ilişkisi de çok önemlidir. Menajerler UEFA Pro lisansına sahip olmak zorundadır. Mevcut en yüksek antrenörlük sertifikasyonu olan bu lisans sırasıyla UEFA'nın B ve A lisanslarını elde edilmesi sonucuyla kazanılır. Arsene Wenger 1996'dan 2017-18 sezonunun sonuna emekli olana kadar Premier Lig'de Arsenal'de en uzun hizmet veren menajerdir. Ve tamamı aynı takımın başında olmak üzere 828 kez Premier Lig'de en çok maç yöneten menajerdir. Ve tamamı aynı takımın başında olmak üzere 828 kez Premier Lig'de en çok maça çıkan menajer olmuştur. Wenger, Premier Lig'in kuruluşundan 2012-13 sezonunun sonuna kadar Manchester United'ın başında 810 maçı yöneten Alex Ferguson'ın da rekorunu böylece kırmıştır. Sir Ferguson, Kasım 1986'dan 2012-13 sezonunun sonunda emekliliğine kadar, yani eski Football League First Division'ın son 5 yılı ile Premier Lig'in ilk 21 sezonunun tamamında United'ın menajeri olarak koltuğa oturmuştur. Ancak konumuz Premier Lig olduğu için ve Premier Lig'in de 92 sezonunda başladığı için o tarihten bu yana en çok maça çıkan menajer Arsene Wenger olmuştur. Kurulduğundan bu yana İngiltere futbol kültürünün çehresini değiştiren ve futbolun sefiri olmasını sağlayan Premier Lig günümüzde birçok ligin örnek aldığı bir organizasyondur.
90 kuşağının oynamak için hayaller kurduğu bu ligde oynamak o kadar da kolay değildir. Bir Premier Lig takımına transfer olmak istiyorsanız öncelikle belli bir sayıda milli maça çıkmanız gerekmektedir. İngilizler haricinde milli takıma çıkmamış hiçbir yabancı futbolcu Premier Lig'de forma giyemez. Statların panoramik kamera açısı, kaliteli zeminler ve hop oturup hop kalkan İngiliz futbol taraftar tribünleriyle bambaşka bir kültür Premier Lig. Onlarca ligin ukdeyle baktığı, sürprizlere her zaman açık olan bambaşka bir platform Premier Lig. Ya da Türkçe jargonuyla futbolun sefiri İngiltere Premier Lig.